Geldim, geldim, geldim. Geldim. Geldim, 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 geldim. Gel. Gel, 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 gel. Bıdım, bıdım, bıdım. Gel. Gel, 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 gel. Aman, aman, aman. Bıdım, bıdım gel. Bıdım gel. Bıdım. Bıdım gel. Gel, gel tatlım, gel, gel, gel. Bıdık, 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 bıdık. Zuzu, gel bıdık, gel bıdık, gel, gel bıdık, gel, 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 gel. Ama bak Zuzu, bunu da sevelim ama kardeş. Ana. Of, of. Mamalarınızı koydum, yemeden buraya geliyorsunuz ya. Ah, ah, ah. Tatlım, tatlım. Zuzu sevdirmiyor mu? Otur, otur bakalım. Ama Zuzu, Zuzu, bıdık, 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 sakin. Heh. Amanın, amanın, amanın. Şşt, bıdık, sakin. Alo, ne oldu? Ne oldu, onu sevmeyelim mi? Onu da sevelim bıdık. Onu da sevelim. Gitmesin, yanımızda dursun tatlım. Heh. Evet Zuzu, akıllı. Akıllı. <laughs> Cici yerim. Hadi mamalarınızı yiyin. Hadi bakalım. Hadi bak, kedicik mamasını yiyor. Siz buradasınız. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi işlerimizi yapalım Zuzu bıdık. Hadi. Gel Zuzu bıdık gel. Bıdık gel. Zuzu. Şimdi şunu alalım. Zuzu.
Susu, Susu, hemen haberin oldu. Susu. Gel, gelin, gelin hadi gel. Gel. Gel anne. Gel anne. Gel, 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 gel.
Gel bakalım. Gel. Of çocuğum. Of, işlerimizi bitirelim, oturalım ondan sonra. Tamam mı? Tamam mı? Ama seni de seviyorum. Seni de seviyorum. İkinizi de çok seviyorum. Tatlım gel. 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 Gel bakalım. Gel Zuzu. Sakin. Sakin çocuğum. Sakin. Sakin. Gel dinlenelim biraz. Yorulduk. Gel. Siz de benim peşimden koşa koşa yoruluyorsunuz. Otur. Otur hadi gel otur. Otur bak. Oy, oy tatlım. Tatlım. Sakin. Oy güzelim. Güzelim. Gel. Gel otur. Gel bir tane. <laughs> Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zuzu ben buradayken kimseyle ilgilenmeyeyim istiyor. Sürekli onunla oynayayım, sürekli onu seveyim, onu istiyor. Bıdığı falan kaçırıyor arkadaşlar. Değil mi? Değil mi? Seni anlatıyorum. Seni, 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 seni. <laughs> Sabahtan geldim. İşlerimi bitirdim çok şükür. Ağaçları, çiçekleri, çimleri suladım arkadaşlar. Evi de şöyle bir havalandırdım. Bahçe sulanırken. Şimdi artık aşağıya ineceğim bakkala işe. Mamalarını verdim. Sularını yeniledim. Her geldiğimde sularını yeniliyorum. Mamalarını veriyorum. Gözüm arkada gitmiyor. Çok rahatlar bahçede. İnanın ki o kadar rahatlar ki. Üçü bir arada koydum ben bunların adlarını. Kedimiz, Zuzu, Bıdık, üçü bir arada. O kadar mutlular ki bir böyle boğuşuyorlar, bir hırlaşıyorlar birbirine. Ama üçü de bir yerde. Hiçbir yere gitmiyor. Kedi falan eskiden gidiyordu komşulara. Şimdi gitmiyor arkadaşlar. Şimdi gitmiyor. Çok şükür sağlıklı saatliyiz bugün de yine bakın görüyorsunuz bunlarla mutsuz olmak mümkün mü? Değil. Çok şükür iyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Gel Bıdık gel, seni hep kaçırıyor Zuzu gel. Vallahi çok çok iyiyiz. Kaan'ın açıklamasında gördünüz arkadaşlar, izlediniz. Dün açıklama yaptı evle ilgili. Bizi de aradı zaten. Önceleri de konuştuk. Son kararım abla dedi. Çok düşündüm, taşındım. Evde sizin olmanızı istiyorum dedi. Oğlum dedim hani emin misin? Çok çok düşündün mü? Çok karar verdin mi? Ki ben yine Konuşuyorum, arada sürekli soruyorum. Hani emin misin, vicdanın, gönlün, en ufak rahatsızlığın varsa ablam hani vazgeçelim, yani kiracı buluruz hani. Hayır abla dedi. Verdiğim karardan o kadar mutluyum ki dedi. İçim o kadar rahat ki hiç aklıma takılan hiçbir şey yok. Ev sizindir. Evi dedi kendi eviniz gibi bakın, gözetleyin. Zuzu'ya Bıdı'ya mesela gidiyorum dedi, sahip çıkın. Hani ki zaten biz severek bakıyoruz Zuzu'yla Bıdı'ya. Evi dedi hani kendi eviniz gibi bakın. Yani orada siz durun dedi. Yani çok düşündüm, taşındım deyince hani birebir fikir alışverişinde de bulunduk. Sordu birçok kere. Ben gelen aileyi de çok sevmiştim. Sakarya'dan gelen ailemiz inanın ki çok sevdim. İlk geldiklerinde tanıştık. Ben insanları çok seven bir insanım zaten. Gerçekten hani Kaan ilk dediğinde kanallarını izledim. Ya dedim ne kadar pozitif enerjili çocuklar. Küçücük bebekleri öyle, kızları öyle, Mia öyle. Yani gerçekten çok beğendim. Geldiler, tanıştık. Çok çok beğendiğim bir aile. Her zaman görüşeceğimiz bir aile, Allah nasip ederse. Muğla'da bir kapıları var onların da. Her zaman başımızın üstünde yerleri var. Kaan düşündü, taşındı. Kararımı ona göre vereceğim dedi zaten. Hani onlara da öyle. Ama son kararı geri dönüşü Kaan'ımın, abla o evde siz durmanızı istiyorum. Son kararım bu. Fikrimin değişeceğini de hiç düşünmüyorum. Bundan sonra ev sizin. İster yarın taşının, ister istediğiniz zaman taşının dedi. Allah ne diyeyim? Binlerce razı olsun. Hani bunları sizin önünüzde konuşmak adına değil. Çünkü ben Kaan'ımla da konuşuyorum. Allah işini gücünü rast getirsin ama önce ona Allah'ım sağlık versin ki Rabbim bütün işlerini yoluna koysun. O kadar güzel bir hayat sunsun ki Rabbim ona. Çok şükür desin. Ne güzel günler var. Çok şükür desin. Hani yani şu an bize yaptığı iyiliği Rabbim karşılıksız bırakmayacak diye düşünüyorum. Dilara'mın sayesinde. Dilara nurlar içinde yatsın. Çünkü benim onunla karşılaşmam, benim onunla tanışmam, benim onunla son günlerinde beraber vakit geçirmem, her şey Rabbimin sayesinde. Şöyle bir düşünüyorum geçen zamanı.
Rabbim hepimizi böyle bir yola koydu ki ben Dilara'yı bilmiyordum yıllar önce. Mesela köyü biliyordum ama Dilara'yla köye gelip gittikten sonra birkaç yıl sonra tanıştık. Ama şu noktaya geleceğimizi hiçbirimiz bilmiyordu. Diyorum ya, hepsi Rabbimin bize sunduğu bir hayat. Çünkü Dilara'm hastaneye yatmadan önce ben bu tarafa çalışmaya başlayınca hep soruyordu. Biz de köy hayatını hani seviyoruz, köyde uğraşmayı seviyoruz. Köy ev bakalım Huriye diyordu hep. Gel köyde var mı araştıralım. Diyordum ki hani kiralık ev yok. Böyle birkaç sormuştum ben öncesinde. O da soruyordu bizim adımıza. Yani kiralık ev varsa gelin burada 3-5 gün kalırsınız, orada kalırsınız. Çocuk da çok seviyor diye konuşuyorduk böyle. Esra'm çok seviyordu. O benim adıma bile kiralık ev çok soruyordu. Nurlar içinde yatsın. Hani bizlerin son zamanlarda paylaştıklarımızı bizler biliyoruz. Bizler yaşadık. Hani dışarıdan böyle çok farklı gelebilir. Ya 3 günlük zamanda tanışıldı, nereden nereye gelindi denilir ama insanlar kısacık zamanda çok şeyi de paylaşabilirler. Duygusal anlamda, maneviyat anlamında. Biz Dilara'yla onu paylaştık belki de. Kısacık süreçte çok şeyi paylaştık. Belki çok şeyleri belki dertleştik. Her zaman diyorum, nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Sadece ona yapabileceğim dua. Sadece dua, sadece dua. Kaan'ımı da öyle. Kaan'ıma ben maddi destek olamayabilirim ama manevi desteğim, evimin kapıları her zaman ona sonuna kadar açık. Her zaman bizim başımızın üstünde yeri var. Ben onunla tanıştıktan sonra her zaman diyordum. Benim 3 evladım var damadımla birlikte. 2 kızım var, bir damadım var. 3 evladım var. Artık bundan sonra 4 evladım var. Biri de sensin. Her zaman diyorum. Artık bizim 4 evladımız, 2 köpeğimiz, bir kedimiz var. Bir de aşağıda Oscar'ımız var. Yani bundan sonra süreç, hayatımız bu olacak.
Şimdiki durduğum evi şu an kapatmıyoruz arkadaşlar. Çünkü Esra'nın son yılı üniversiteye çalışma senesi. Okul evimizin dibinde. Hafta sonları buraya geleceğiz. Bir de 2 gün öyle, 3 günde Esra Dalaman'a gidecek nasipse bu sene. Dalaman Havaalanı her gün gidip gelecek. Şimdiki evimizden gidip gelmektense buradaki evden gidip gelmesi daha çok az yorulacak. Onun için o Sakarya her gün gelip gitmeyecek. Şu an öyle bir şeyler düşünüyoruz. Kaan'la da bunu dün akşam konuştuk tekrar. Hani 2-3 gün Muğla tarafındaki evimizde kalsak da 5 gün, 4-5 günde burada kalacağız. Şu an süreç bu şekilde. Artık bildiğiniz gibi, Kaan'ın da açıkladığı gibi burası da bizim ve Kaan'ın, her zaman diyorum sadece bizim değil artık. Kaan'ımızın da bizim de zaten Kaan'ın evi. Bizler de burada olacağız. Bundan sonraki süreç zannedersem en çok bu tarafta olur. Belki de orada olur. Tam bunu rayına sokacağız. Eksiklerimiz ne var getirebileceğim eve? Hiçbir eksiği yok Diloş'umun. Evle alakalı, eşyayla alakalı hiçbir eksiği yok. Eşyaların hiçbirini ellemeyeceğim. Eşyalar aynı şekilde duracak. Sadece kişisel giysilerimizden, ne bileyim işte nevresim, yastık, battaniye, yorgan, o tür eşyalardan getireceğim. Geri her şeyi var Diloş'umun, her şey. Bir çöp eksiği yok Diloş'umun. Ya süreç şu an bu şekilde arkadaşlar. O kadar duygulanarak konuştum ki zor tuttum kendimi. Hani bazı arkadaşlar diyebilir art niyetli ya işte duygu sömürüsü yapıyor. Asla değil. Spontane bir konuşma yapıyorum şu an. Ne hazırlıklıyım ne işte şunu da konuşayım değil. İçimden geldiği gibi konuşuyorum şu an. İnşallah Kaan'ımız içinde, bizlerin içinde umarım her şeyin hayırlısı olur. Hepimizin hayatı, sizlerin hayatı da. İnşallah herkesin gönlüne göre olur diyorum. Ve verdiğiniz destekten dolayı, yazdığınız güzel yorumlardan dolayı sonsuz müteşekkirim. Sonsuz teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi nasıl anlatacağım onu da bilmiyorum. Hem Kaan'ıma, hem rahmetli Dilara'ma, hem sizlere teşekkürler. Binlerce teşekkürler.
Bu şekilde. İçimden geldiği gibi konuşmak istedim size. İçimdekileri anlatmak istedim sadece. Zaten zamanla beraber vakit geçirirken hep böyle arada sohbetlerimiz olur inşallah. Yine içimden geçenleri ya da beraber yaşarken her şeyimizi paylaşırız. İnşallah Rabbim ne gösterir ileriki dönemimizde, sağlıklı mı olacağız? Hiç garantimiz yok. Onun için ileriki süreçte hep beraber olunca göreceğiz, yaşayacağız. Neler olacak ben de merak ediyorum. İnanın ki sizlerle birlikte nasıl bir yaşantımız olacak? Neler yapacağız? Yeni başlangıçlar bizim için de yaşayacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Onun için bugünlük videomu bu şekilde kapatmak istiyorum. Aşağıya işe gitmem lazım şu an. Allah razı olsun. Bakkal sahiplerimden de buraya izin geliyorum. 2-3 saat duruyorum. Gidiyorum. Hani saatlerini ayarlıyorum. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi gideyim artık. <laughs> Bıdık da öyle uzandı, beni dinliyor orada. <laughs> Zuzu da gitti. Kedinin yanına mı gitti? Gölgeye yatıyorlar bazen böyle. Keyifleri o kadar güzel ki. Şimdi de dediğim gibi ineyim. Kapılarımı kapatayım. Sularımı kapatayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Her zamanki gibi sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bıdık gel.